Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah.
Ee, Selamun Aleyküm sevgili kardeşlerimiz. Yeşil kubbenin altına gördüğünüz gibi dışarıdan yeşil kubbe, altı Efendimizin mübarek kabri şerifleri. Şöyle yana kaydıralım. Evet, böyle yarın inşallah buraların ziyareti birinci, ikinci, üçüncü kabirlerde bu sırada böyle sütunların arkasında. Cenab-ı Allah şefaatine nail etsin inşallah. Yarın yakından selamlama yapacağız. Bugün minberin olduğu yerdeydik. Namaz kıldık, dua ettik, salavatlar çektik inşallah. Amin, amin ya Rabbel Alemin. Cuma'nın feyzi bereketi hepimizin üstünde olsun. Efendimiz e, Cenab-ı Allah kendi Habibinin en sevdiğinin şefaatine cümlemizi na nail etsin. Evet, bayan ziyaretçileri artık çıkartıyorlar, çıkıyoruz. Efendimizin mübarek kabri şeriflerini gördüğünüz gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'in e, kabri şerifleri, mübarek e, kabirleri göründüğü gibi dışarıdan yeşil kubbenin altı. Yeşil kubbeyi görüyorsunuz ekranlarda, hemen altı. Mübarek kabri şerifi. Ee, Allah hastalara şifa, dertlere deva versin. Ya Resulallah. Evet, çıkıyoruz hemen.
Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Selam ve dualarınızı iletiyoruz ya Rabbim. Ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Anam canım, anam babam.
Anam, anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Allah'ım Efendimizin şefaatine bizi ve bizi izleyen kardeşlerimizi nail eyle ya Rabbil Alemin. Hakkınızı helal edin. Bayanları çıkartıyorlar kardeşlerim. İnşallah yarın e, bu saatlerde e, bizim randevumuz var grup olarak. İçeride olacağım. Oradan da inşallah sizlere de göstereceğim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.